Bastırıyor mu aşağı?
Ben çekme dedim. Donumu niye çekiyorsun? Allah'ın izniyle.
iki bin üç Doğan'a da yük yüklüyoruz he.
Yine köye gidelim.
Köye gidiyoruz sanki.
Bastır.
Oğlum bu nasıl sürülecek öyle?
Durma bak bakalım. Bağlasana, ben bağlayamıyorum onu. Ben geçeyim ve beni çekeceğim. Patron gibi duruyordu. Al.
Bunlar geri girip çıkacak yokuş aşağı.
La bir şey olmaz sanki çok rampa çıkacağız ha. Nasıl olacak? Ya çekme video, çekme çekme.
Tam rezillik ha.
Bu da hani patlıcan gibi duruyor mu burada?
Bu inşallah düşmez bunlar yolda giderken ha.
La gelsene, çıkartacağım ayağımı dışarı şimdi.
Geliyor.